Biz de bunun gibi pas tutmuşuz. Güllü. Buyur emmi. Nasıl sökülüyordu bu yeğenim? Emmi Allah aşkına şu antikayı çıkarma artık. Ya kendini vuracaksın ya bizi vuracaksın bir gün. Yapma kurban olayım. Güllü. Beş bin tıkı var bunun. Emmi bir bakayım mı? Öyle deme Seyfo dayı. Namusu şişmez bunun ısınmaz da. Üstelik meydanlıkta ateş ettin mi gümbürtüsünden bir Allah'ın kulu yanına sokulmaz. Sağ ol yeğenim. Makineden anlayan hal de bir başka canım. Senin gibi ya tüccarı değil güldü. Hele orada durma da silah yağını getir. Dün gece iki şeyi çok istedim. Birincisi... ...senin yaşında olup... ...yaptığını yapmayı. İkincisi... ...öz be öz yeğenim olmalı. Sen beni öz yeğenin say. Ben senin gençliğin olayım. <laughs> Emmi... ...bakıyorum da... Öz yeğenim geldi... ...pabucumuz da mı atıldı ha? Şimdi sualime cevap verin ki... ...kim öz... ...kim övey görelim. Ölüm size... ...ne kadar yakın? Yarramın başıyla... ...taşçağım kadar yakın. Bayağı mesafe var yani. Yok, çok yakın. Kişiden kişiye değişir dayı. Ben 400 bölüm daha varım. Ebesinin göt deliğiymiş.